Aslında bu renk karışımı geri dönüşümde aldığımız için ben
Evet, tamam mı? Bozmuş. Evet. Ben dışına yani.
Sonra işte şah döşemeden sonra baktık biraz e, çoplardan her yerden çağ değişiyor. Çoplar önünde yün gördüm. E, gene düşündüm bu yünle ne yapabiliriz? Bir kapitona makine aldım. E, çünkü önce annem e, aynı zamanda eskiden bir köçerdik de ninem öyle işi çok iyi yapıyordu. Hatta ben de elle şu an çok iyi yapabilirim ama çağa e, uyum sağlama e, bir esnaf bir girişimci zorunluluğu oluyor. Sonra biz de bir makine aldım. Yün yorganı makineyle de yapıyorum. Mesela elle yıkayıp taratıyoruz. Makine atacak bir şekilde öyle yün yorganı yapıyoruz. Hem mesela her şey çok değişmiş. Naylonla millet kimse sağlığına dikkat etmiyor, kültürüne, ihtiyacına dikkat etmiyor. Sadece nasıl hoşuna görünüyor diyor. Hem de bir ziyan da oluyor. Yün mesela gerçekten bir insan yün yorganda yattığı zaman uykusu çok farklı oluyor. Normal bir elyaf birden yatı çok farklı. Yani herkese tavsiyem denemek, denesin bir baksın yani. Yünle el, elyaf arasında ne kadar bir sağlık bağı olduğunu görür. Birçok meslek de böyle e, bitmek üzere. Onun için yün teşviğe girdik.
E, tabii ki mesela teşvik aldığı zaman daha cesaret alıyorsun. Ben şimdi makineyi almışım ama benim hedefimden daha geri, geri dönüşüm olarak büyük bir makine almak, bu işini tam profesyonelce sanayi büyük bir yerde çalışmak istiyorum. En başta mesela örnek burada esnaf sanatkarlarla bağlıyız. Bir kurumumuz var, kuruma bağlı. Esnaf sanatkarlar Bakanlığı, Ticari Bakanlığa bağlı, Kültür Bakanlığı'na bağlı. Kültür Bakanlığı ile esnaf sanatkarlarla beraber bu kültürel şeyleri yaşatmak gerçekten hem esnaf olarak memnun kalırız, hem kültürel olarak, toplum olarak. Çünkü biz yerde oturuyoruz. Birçok şey dedeler meslek, yani geleneğimizde kalan bir şey. Kültürü kaybetmemek için devlet böyle teşvikleri verirse, bir, ben bugün bu kadın tekim ama ben istiyorum ki birçok kadınla beraber daha böyle şeylere sahip olduğu zaman daha e, rahat oluyor. Hem daha özgüven kazanıyorsun, daha rahat konuşabiliyorsun. Belki burada ben şimdi az e, kısa kısıt konuşabilirim. Ama birçok kadın böyle kültürel kaybetmemekle çalışmaya girdiği zaman daha bir özgüvenle daha rahat çalışabiliriz.
Ben e, Mehmet Şahin, e, Şanlıurfa Suruçluyum. E, ben e, esnafım buradan. E, biz e, yani şark döşeme, e, bir de yorgan falan yapıyoruz. Yorgan.
Evet.
E, eski yünü alıyoruz. Yani çok e, çöplerde de böyle bir çöp kenarından günde yani iki üç günden biri bir çuval böyle bırakıyorlar. Ço- yani yünü şimdi yeni çoğu yeni evlenen yeni evlen, evli olanlar e, şu yorgan falan dikimi bilmiyor. Bilmediği için kirlendi mi hemen gelip yüzüyle beraber çoğu çöpe atıyorlar. E, şimdi bu yünü biz alıp e, yıkıyoruz. E, tekrar makineye, makineden geçiriyoruz. Getirip e, yorgan yapıyoruz. Hazır yorgan e, yorgan diye satıyoruz.
Kaybolan yüz tutmuş meslekler e, noktasında biz Esnaf Sanatkarlar Odağı olarak e, tüm esnaflarımıza destek çıkmaya çalışıyoruz. Bu konuda e, Sayın Cemile Şahin'e de teşekkür ederim. Bu geri dönüş e, eski yünlerin toplayıp çöplerde getirip burada değerlendirmesi çok güzel bir şey. Bu noktada da biz de e, kadın arkadaşımıza, kadın esnafımıza destek olmaya çalışıyoruz. Ve bu noktada tebrik ederim. Bu tür çalışmasını son şekliyle biz çok destekliyoruz. Bu noktada da aynı zamanda ben yetkililerde de destek bekliyorum. Bakanlıklarda, Kültür Bakanlık'ta, diğer bakanlıklarda destek beklemekteyiz. Bir beraber istişare edip bu tür meslekleri yaşatmaya çalışacağız.